Arkadaşlar bu sorunun benzerini ÖSYM sordu. Bak çok eleyici bir soru. MSÜ'de de çıkmaz dediğiniz böyle bir klasik soru. Karekök sorusu çıktı. O sene çoğu arkadaşı eledi. O yüzden bu sorunun çözümünü sonuna kadar dinleyin bak. Farklı bir soru. Neredeyse beni bile yamultuyordu yani. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan yalnızca tek bir x değeri vardır. O da 3 sayısıdır. M çarpı N kaçtır? Şimdi arkadaşlar yalnızca tek bir x değeri vardır ne demek? Bak şimdi önce onu konuşalım. Mesela x eşittir 5 gibi bir şey olsa burada kaç tane x değeri var? 2 tane. X 5 de olabilir. X eksi 5 de olabilir. Tamam. Peki x eşittir 0 olsa kaç tane x değeri var? 1 tane. He, işte ÖSYM bu sefer tam buradan vurmuş. Demek ki bir sonraki kalesi bu adamların hiç sağlamayan da olabilir. Mesela burası negatif bir şey olsa hiçbir x değeri sağlamıyor. Bunlar çıkacak. Bir gün çıkacak da ne zaman çıkar bilmiyorum artık. Çünkü bunu sordu yıllarca. Buna geldi. Algoritmak ilerle. O da sırada bunda. Tamam. Bak tüyoyu da verdim size ama bu sınavda mı çıkar, hangi sınavda çıkar bilemem. Şimdi arkadaşlar burada da aynı mantığı anlatacağım size. Şu en dışarıdaki mutlak değeri bir kere kaldırın, tamam mı? Ne kaldı? X eksi m eksi n eşittir ya 5 ya da x eksi m eksi n eşittir eksi 5. Sonra atın bu tarafa. Dikkatli bakın. Buradan ne geldi? 5 artı n. Sol tarafta mutlak değer x eksi m var. Bunu da atın öbür tarafa. X eksi m eksi 5 artı n. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada n ne olacak? Yani tek bir x değeri sağladığına göre burası 0 eşit olacak. O zaman n buradan eksi 5. N buradan 5. Tamam mı? Bak şimdi bunu buldun. Bunu bulduktan sonra yerine yaz. X'in o mübarek değerini de ver. 3'ü koy yerine bak. Şimdi beni daha iyi anlayacaksınız. 3 eksi m eksi eksi 5'ten artı 5 eşittir 5. Bu bir. Sağ tarafta koyalım. 3 eksi m eksi 5 m 5'ti. Eşittir 5. Şimdi hocam buradan nasıl gelecek? Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Sağla solun arasında uçurum var. Şimdi şöyle dikkatli yazalım. Tamam. Hocam nasıl uçurum var? Şimdi bakın sol tarafta artı 5, sağ tarafta eksi 5. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın burası şu gördüğünüz yerde şu ifade 0 olsa da sonuç 5 çıkar. Eksi 10 da olamaz. Bir tek mecbur 0 olacak. Bak bir tek 0 olacak. Başka seçenek yok. Tamam. Ama sağ tarafta bu ifade 0 olsa da sonuç 5'tir. 10 olsa da 5'tir. Bak iki tane x değeri oldu, gördün mü?
M'e 2 değer düştü. M gerçel sayısı. Tek bir tane var. Bak burada iki seçeneğe girdi. Anladınız mı arkadaşlar farkı? 5'e ne eklersen sonuç 5 çıkabilir. Bak ya 0 ya eksi 10. Ama şuranın eksi 10 olma şansı zaten yok. Çünkü eksi 10 olsa artı 5, eksi 5 mutlak değerden 5 diye çıkar. Ama yok ki mutlak değerin sonucu eksi olamaz. Burada mecburen tek bir şey var, 0. Ama sağ tarafta burası 10 olsa 10'dan 5 gider 5. 0 olsa 0 eksi 5'ten yine 5. He, o zaman buradan çözüm gelmez. O zaman mecburen burası 0 olacak. M buradan 3. N eşittir eksi 5. M çarpı N kaçtır diyor. Eksi 15 olacak. İşte bu. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu tarz sorular için sayılar ve cebir kitabıma, ALES, DGS, KPSS ilk 15 soru. Bunları muhakkak çözün. Alamıyorsanız bile açın YouTube'dan çözümlerini dinleyin. Bu ince yorumları öğrenin. Bak adamlar artık şunu bitirdiler. Uyanık olalım arkadaşlar. Bak bu bitti artık. Bunu ebesinin nikahı kadar sordu adam. Şeceresine kadar gitti tek tek. Ama şununla şu sorulmadı. Çok profesyonelce oynuyorlar. Algoritmaları çok güzel çalışıyor. Ama biz de takipteyiz yani. Biz de takipteyiz yani. Anlatabiliyor muyum? Sırada ya alttaki var yine ya da ortadaki var. Umarım anlaşılmıştır. Ama istiyorsanız şöyle kabaca bir daha toplayayım. Yalnızca bir tek x değeri vardır diyor arkadaşlar. M'nin ve N'nin de bir tane değeri olacak. Şu sağ tarafta iki tane durum geldiği için olmuyor. Sol taraftan kurtarıyor. Bakın çok akılcı bir çözüm. İlk gördüğümde gerçekten şaşırdım yani. ÖSYM böyle bir şey sormaz. Yapmaz ama yaptıktan sonra yapmış demenin bir anlamı yok arkadaşlar. Önemli olan olay gerçekleşmeden istihbaratı sallamaktır. İş bitmiştir.